Arkadaşlar herkese selam. CoinCim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bitcoin cephesi fiyat artışı mevcut arkadaşlar. seksen altı bin, hatta dün seksen sekiz bin lira kadar iğnesini atan Bitcoin var. Bitcoin Ethereum artışı var. Alımlar e, var. Balina alımları var. Bunları konuşacağız. LUNC artık yavaştan aralığa da giriyoruz. Aralık ayında bildiğiniz üzere LUNC'ni doğrudan ilgilendiren do kwon sürecini konuşacağız. Haftanın kritik gelişmeleri yayınlandı. Bunları ele alalım. Videoya geçmeden önce abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ihmal etmeyin. Abone olmak ücretsiz bir işlem. Abone ol butonuna tıkladığınızda e, videolardan geri kalmıyorsunuz arkadaşlar. E, ufak da bir duyurumuz var. Duyurumuzun adı D X P Token. D X P Token ön satış lansmanını devam ettiriyor. yirmi sekiz sentten ön satışta giriş yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Proje X R P Ledger'ın bir projesi ve e, merkeziyetsiz bir borsa kuruluyor. Bu borsanın token'ı D X R P borsasının token'ı D X P Token. E, şu anda Coinbase, CoinGecko, LBank, e, MEXC Global buralarda ekli, Forbes'ta bulabileceğiniz bir proje. E, tüm detayları şeffaf bir şekilde araştırabiliyorsunuz, bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Ön satışta uygunu alıp yarın bir gün listelendiğinde pahalıya satabilirsiniz. Tabii ki de yatırım tavsiyesi değildir. Linkler, açıklamalar ve yorumlarda. Öncelikle önemli gelişmelerle başlayalım. E, şimdi yirmi dört Kasım e, pazartesi günü, yani bugün e, önemli olan tarihlere bir bakalım arkadaşlar. E, şimdi Joe'nin bir duyurusu olacakmış. Trader Joe'nin e, bir duyurusu var. yirmi dört Kasım pazartesi günü yine Monad'dan kendi token'ı piyasaya sürecek Monad. Buraları geçiyorum. yirmi beş Kasım Salı günü önemli olan tarihler. on altı otuzda A B D yıllık yani üfe verisi açıklanıyor yıllık bazda. Yine A B D gayri safi yurt içi hasıla verileri açıklanacak. Ee, Salı günü, çarşamba günü gayri safi yurt içi hasıla verileri, işsizlik haklarından yararlanma başvurusu. Ee, burada da yine e, tüfe verisi yirmi altı Kasım çarşamba günü F E D beş kitapları yayınlanacak. Önemlidir. Ee, yirmi yedi Kasım Şükran Günü sebebiyle A B D borsaları kapalı olacak. Yine yirmi sekiz Kasım Cuma günü e, Şükran Günü sebebiyle A B D borsaları kapalı. Burada bizi ilgilendiren tarihler arkadaşlar şöyle aldığımda Salı, Çarşamba e, ve aynen Salı günü ve Çarşamba günü e, üfe verisi, A B D gayri safi yurt içi hasıla, işsizlik hakları, bunlar çok önemli. Niye önemli? Çünkü şu anda halihazırda e, yazarak ilerleyelim. F E D faiz kararının yüz yirmi beş baz puan olmasına yüzde elli ve üstü ihtimal veriliyor. Bu veriler eğer istenilen şekilde gelirse bu rakamı yüzde doksana kadar çıkartacak arkadaşlar. Yani Fed'in faiz indiriminin yüzde yani yirmi beş baz puana yüzde doksan ihtimali vermesi kripto piyasalarına derin bir nefes aldırır. Bakın fiyatların bir nebze toparlanması Sebebi geçtiğimiz günlerde Fed'in yüzde otuzdan yüzde otuzdan yüzde elliye çıktı faiz indirimi ihtimali. Bu yüzde elliye çıkınca fiyat yükseldi. yüzde doksana çıktığı senaryoda fiyat daha da yükselecek. Fed faiz indirimi yaptığında fiyat bir nebze daha yükselecek. Bu şekilde tekrardan bizi Bitcoin'de dip seviyelerden toparlatacak. Şimdi ilk etapta seksen sekiz bin, doksan dört, doksan üç bin ve yüz bin dolarlar vardı. Şimdi biz ne dedik? Dip seviyedeyken yüzde sekiz seksen sekiz bine gelir. Geldi mi? Geldi. Şimdi diyoruz ki yüzde yedi ile doksan iki doksan üçleri, daha sonra da arkadaşlar yüzde on beş ile doksan sekiz ila yüz bin arasına Bitcoin tekrardan oturacak. Bu seviyelere gelecek. Sebebi ne? Söyledik. Faiz indirimi, gelen verilerin pozitifliği bunu doğrudan etkileyecek arkadaşlar. Bu da altcoin'lere e, olumlu yansıyacak. Şimdi Ethereum'da çizdiğimiz grafik halen duruyor. yüzde on yedi Ethereum hareketi bekleriz. Ethereum üç bin iki yüzlere kadar hareket vermesi kuvvetle muhtemel görülüyor. Fed faiz indiriminden sonra yine üç bin yedi yüzlere kadar da bir ikinci hareket bekleriz. Yani üç bin yedi yüz üç bin iki yüz arası Ethereum hareket verebilir. Bu da yaklaşık olarak yüzde yirmi ila yüzde otuza tekabül ediyor. Bilginiz olsun, önemlidir. E, çünkü altcoin'ler yükselecekse Ethereum, Bitcoin yükselmeden altcoin'ler yükselmez arkadaşlar. Lunchcoin'e baktığımızda Lunchcoin'de şu şekilde arkadaşlar beklenti dahilinde yüzde yirmi beş ile dört sıfır otuz üç ve yine yüzde kırk ile dört sıfır otuz sekiz, hatta e, bu tahminimizi şu şekilde dört sıfır kırka kadar çıkartabiliriz. E, Ethereum Bitcoin hareketiyle birlikte. Tabii ki de Lunc'un kendi özelinde bir de on bir Aralık'ta e, do kwon duruşması var. Do kwon muhtemelen on bir Aralık tarihinde duruşma ser-, duruşmadan sonra serbestliği konuşulacak. Şurada görmüş olduğunuz düşen trend, dört saatlikteki şu düşen trendin ivmesini yükselen trende çevirebilir do kwon haberleri. Yükselen trende çevirmesi için otuz sekiz önemli burada. Kritik direnç otuz, otuz yedi otuz sekiz dört sıfır. Şimdi otuz yedi otuz sekizi kırarsa da yaklaşık arkadaşlar kırk yedi ila elli yedilere kadar, yani dip seviyeden yaklaşık yüzde yüz yirmi üç hareket beklenti dahilinde gelebilir Lunchcoin'de. O yüzden diplerden toplamak bir nebze de olsa önemli diyebilirim. Dip seviyelerden toplamak önemlidir. Şimdi gel gelelim diğer konularımıza. Eric Trump dün açıklamada bulundu. Bitcoin zamanın, zamanın en büyük varlığı dedi. Bitcoin'in satın almak için harika bir zaman diye belirtti. Eric Trump önemli bir isim ve Bitcoin satın almak için harika bir zaman diye belirtti arkadaşlar. E, alımlar var. Alımlar tabii ki de balina alımları her videoda söylüyoruz ama Ethereum, Bitcoin, Bitcoin ağırlıklı balinalar toplama yapıyor arkadaşlar. Ve E T F'lerde A T H yaşandı. Bitcoin E T F'leri A T H yaşıyor.
Yani tüm zamanların en fazla hacmine sahip şu anda Bitcoin, Bitcoin E T F'leri ve bu emin olun orta vadede Bitcoin'i tekrardan şaha kaldıracaktır. Yani bakıldığında toparlayacak olursak evet, kripto para piyasaları son bir aydır sadece düşüşte, sadece zarar ettiriyor. Çok ciddi likitler var. Ee, ama artık yavaştan sona geliyoruz. Aralık ayıyla birlikte umut ediyorum ki Aralık ayıyla birlikte yıl sonu kapanışına kadar Bitcoin, Ethereum toparlayacak, altcoin'lerde e, ben pump göreceğimizi düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz mutlaka yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir diğer konumuz olan dexrp Coin'e de geçelim. Çünkü proje arkadaşlar resmi bir proje, Ripple'ın e, yerel ağında çıkacak bir proje. Ön satış yirmi sekiz sentten satılıyor. Ben de ön satışa kendim girdim, giriş yaptım ve topladım arkadaşlar. Topluyorum parça parça, halen de toplamaya devam ediyorum. E, proje çok şeffaf. Forbes'ta mesela paylaşıldı. Forbes kendisi makalesinde söyledi. X R P ağında resmi bir proje olduğunu kendi makalesinde söyledi arkadaşlar. Önemlidir. Niye önemli? Çünkü e, Forbes dediğiniz isim e, globalde çok büyük bir e, aslında haber kanalı. Şu anda Forbes'ın Twitter'da resmi official Twitter hesaplarında on bir milyon takipçisi var ve Forbes'ın paylaşması öyle her projeyi paylaşmaz. Öte yandan e, proje arkadaşlar CoinSult ve SolidProof, ayrıca Coinbase, CoinGecko'da da bulabilirsiniz. yüzde seksen Trustnet'i var. Burada kontrak, e, kontrat adresleri mevcut arkadaşlar. E, ve e, CoinSult'ta da aynı keza kontrat adresleri mevcut. Araştırıp projeyi detaylıca inceleyebilirsiniz. yirmi sekiz sentten aldınız. Ne yapacaksınız? Yarın bir gün listelendiğinde arkadaşlar artık kaç dolara listelenirse, şimdi Binance listelemesi gelirse, olası bir Binance listelemesi, bizim burada yirmi sekiz sentten topladığımız tokenlar yarın bir gün üç ila beş dolarlara çıkarsa çok ciddi bir kar marjı yatar. Yani demeye çalıştığımız listeleme önemli. Listeleme gelince fiyat yukarıda listelenirse çok tatlı bir kar alırız. Tabii ki de sizler de kendi risk analizleriniz doğrultusunda inceleyin, yatırımlarınızı ona göre yapın. Linkler açıklamalar ve yorumlarda. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşene dek hoşça kalın.